Belki bir şeyler yapar. Belki bir geri dönüş olur. Yine bir umut. Ama olmadı, böyle diyorum ya. Çok böyle eksiğe götürecek etmen varmış bugün. Şu an onu fark ettim. Aslında pazartesi sendromunu sebep olacak bir sürü etmen varmış gibi geldi bana. Maçtır, okullardır, sabah işte çocukların stresidir.
Aslında şöyle, anneler açısından baktığımızda bu kötü bir şey değil. Herkes çocuğu okula başladı diye aşırı mutlu, rahatladılar.
Heh, sendromsuz pazartesi geçen ev hanımları var mı diyor.
Ev hanımları var yani. <laughs>
Mesela ne yapıyorlardır ev hanımları yönünden biraz böyle hayatım.
Şöyle ablam açısından bakıyorum şimdi. Çocuklar okula gönderiyor. Tamam, onun o sabah kahvaltısı falan seansları var ama onlar gittikten sonra ev boşalıyor. Ev kadının en sevdiği şeydir. Ev boş ve temizlik yapması.
Böyle rahatım, evdeyim, kendi kendime.
Aynen, ayak yok, bir şey isteyen yok. Çünkü o evde çocuk olunca sürekli bir işte oyuncak dağılımı, işte bir masa, çalışma masası dağılımı, mutfakta bir şey yer bırakın.